Bu hafta yine iki gencimiz var. Yılmaz ve Serpil. Serpil Hanım bir kere evlenmiş. 7-8 yaşlarında bir çocuğu var. Evli kaldığı süre boyunca sürekli eşinden şiddet görmüş, dayanamayıp boşanmış. Ve şu anda çalışan, kendi ayakları üzerinde durabilen bir bayan. Ve Yılmaz isimli bir genci seviyor. Ama bu genç arkadaşımız hiç evlenmemiş. Aileler de bu nedenle karşı çıkıyor. Hem çocuğun ailesi hem kızın ailesi bu iş olmaz diyor.
Ellerinde gençliğim bir ömrüm.
Kendileriyle bir görüşelim ve ona göre de bir değerlendirme yapalım.
Tamam hocam.
Aile danışmanımız Efkan Bey konunun detaylarını dinledikten sonra sıra gençlerle görüşmeye geliyordu.
Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Serpil Akça. 19 yaşında evlendim. Şu an 29 yaşındayım. Okulumu bitirmeden evlendiğim için bir sürü problemler yaşadım ama sevgime yenik düştüm. Ama şu anda çok pişmanım. 2 sene önce boşandım ben. Bir tane çocuğum var 9 yaşında.
Daha önceki evliliğinizin bitme sebebi sizce neydi?
Eşim şiddet gösteriyordu bana. Alkol kullanıyordu. Sürekli beni üzüyordu ve ben artık bu şiddete dayanamadığım için ayrılmaya karar verdim ve 2 sene önce ayrıldım.
Ailenizin bunca yaşadıklarınıza rağmen yaklaşımı, tepkisi neydi?
Aslında şöyle, eski eşim gerçek yüzünü benim aileme göstermiyordu. Onlara iyi gibi davranıp bana evde yapmadığını bırakmıyordu.
Peki önceki evliliğinizde bulamadığınız, Yılmaz Bey'le yaptığınız evlilikte bulacağınıza inandığınız nedir?
Oğluma iyi bir baba olacağını düşünüyorum. Çok iyi birisi olduğunu düşünüyorum. Hem de başımda bir erkek olsun istiyorum. Ama aslında biraz da bu konuda ben kararsızım. Yani ya bu evliliğim de kötü sonuçlanırsa. Benim ailem ve Yılmaz'ın ailesi bu evliliğe karşı çıkıyorlar.
Bir de Yılmaz Bey'le görüşelim.
İlk olarak Serpil'le görüşen Efkan Bey, şimdi de Yılmaz'ı dinleyerek konunun detaylarını öğreniyordu kendilerinden.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Tabii efendim. Ben bir evin tek çocuğuyum, tek erkek çocuğuyum. Kendimize ait bir pastanemiz var. Burada babama yardım ediyorum.
Niçin Serpil Hanım? Yani niye evlenmiş, boşanmış, 8-9 yaşında çocuğu olan bir hanımefendiyle bir evlilik düşünüyorsunuz?
Ben Serpil Hanım'dan çok etkilendim. Yani onu görünce içim kıpır kıpır oluyor. Bu yaşa kadar çok ilişkiler yaşadım.
Ama Serpil olunca hayatım birden değişti. Yani onu görmeden yapamıyorum. Çok mutluyuz biz şu an.
Ailenizin bu ilişkiye yaklaşımı nasıl? Ne diyorlar?
Hocam ben Serpil'i seviyorum. Sadece buradaki sorun annemin babamın Serpil'in daha önceden evlenmiş bir tane çocuğu olması. Bunlar onlar için büyük bir sorun ama ben onu her şekilde kabul ettim.
Serpil'in bir de çocuğu var tabii 9 yaşlarında. Onun çocuğu sizin için sorun değil mi?
Hiçbir problem değil. Ben ona kendi çocuğum gibi bakacağım. Onun çocuğu benim çocuğumdur. Ben onu öyle kabul ettim hocam. O yönden hiç sorun yok.
Böyle bir evlilik gerçekleştirdiğiniz zaman ne gibi güçlüklerle karşılaşacağınızın farkında mısınız? Bunları düşündünüz mü?
Hocam şimdi çok baktığınız zaman çok büyük problemler var. Ama ben Serpil'i seviyorum. Bütün zorluklara göğüs gerdim ben. Onu o şekilde kabul ettim.
Olmazsa ne olur bu evlilik?
Hocam hiç o konuda hiç düşünmedim. Ben düşündüğüm nokta Serpil'i kendi hayatımla mutlu etmek. Geçmişi beni ilgilendirmiyor. Ben onu bundan sonraki hayatında mutlu etmek istiyorum. Hiç olumsuz düşünmedim.
Siz oldukça kararlı görüyorum.
Kararlıyım ben, evet.
Bu bir evlilik düşüncesindeki birisi için çok önemlidir.
Evet.
Ben müsaade ederseniz Serpil Hanım'ı davet edeyim ve birlikte bir de görüşelim, olmaz mı?
Peki. Olur.
Her iki tarafı da ayrı ayrı dinleyen aile danışmanımız sonrasında Yılmaz ve Serpil'i birlikte yanına çağırıyordu.
Serpil Hanım ve Yılmaz Bey, sizlerle her ikinizle de görüştük ve değerlendirmelerinizi aldık. Siz de bizim değerlendirmelerimizi merak ediyorsunuz büyük ihtimalle. Sizin hem kendinizi daha iyi tanımanız açısından size küçük bir kişilik testi uygulayacağız. Kişilik testinin sonuçlarını da bir rapor halinde çıkarıp bakalım birbirinize ne kadar uyumlu bir eş olabileceksiniz. Buna da bakmış olacağız. Eğer siz de uygun görürseniz ben sizi yan odaya alayım, sonra beraber değerlendireceğiz. Tamam?